Merhaba arkadaşlar, bugün ilk defa Mixyap kendi kanalında kendi pluginini tanıtacak. Evet, karşınızda KickShaper benim oluşturduğum bir plugin bu. Algoritmalar, her şeyi bana ait. Bu plugin'den bahsedeceğim size ama öncelikle desteğiniz için sonsuz teşekkürler. Gerçekten plugin'i 24 saat içerisinde en çok satanlar <laughs> listesine soktuk. İnanılmaz bir şekilde işte storyler olsun, Instagram'da paylaşımlar olsun, herkes çok büyük destek verdi. Yani ciddi anlamda benim gözlerimi doldurdu bu olay. Yani Mixyap'ın başladığı günden bugüne kadar hep hayalim olan bir konuyu gerçekleştirmiş olduk. Bu da ilk defa bir Mixyap'ta kendi pluginimizi tanıtacağım. Bu benim pluginim değil, bu hepimizin plugini arkadaşlar. Bu Mixyap'ın başarısıdır. O yüzden umarım siz de en az benim kadar gururlusunuzdur. Tabii bu plugin öyle herhangi bir plugin değil. Yani basit bir şey yapıp çıkarabilirsiniz. Pluginim çıktı diyebilirsiniz ama bu plugin gerçekten ciddi bir algoritma taşı üzerinde bütün o ince detaylara gireceğiz. Ve gerçekten plugin'i tanıdığınızda ve size arkasındaki teknolojiyi anlattığımda, yani motor kapağını kaldırıp içine baktığımızda ne kadar iyi bir çalışma olduğunun farkına varacaksınız. Şimdi plugin'i görüyorsunuz. Plugin'le ben bunun konseptini tasarlamıştım bir sene önce. İşte onun da sebebini anlatacağım. Bana gelen işte rap, trap mixlerde veya işte stem mixlerde veya masterlarda, kanallar ayrı. Genelde şöyle bir sorun oluyordu. Mesela kick'i güçlendirmek istiyorsunuz. Ama kötü kick seçilmiş veya kötü kick'ten ziyade kick'in işte sub'ları arasında timing problemleri var. Dolayısıyla bu belki çok büyük hoparlörlerde veya kulaklıklarda anlaşılmıyor ama ufak hoparlörlerde ufak hoparlörleri veya kapalı hoparlörleri, yani portu olmayan hoparlörleri şişiriyordu. Ve bunun için artık sürekli bununla uğraştığım için dedim ya bir çözüm üretmem lazım. Çünkü değişik değişik pluginler deniyorum. İşte low cut atsak bir şey bozuluyor. İşte ne bileyim o low'ların bir kısmını alsak tamam distortion'ı gideriyorsun ama bu sefer kick'in gücü düşüyor vesaire derken böyle bir konsept geliştirdim ve bu konsepti de oturdum. Nasıl çözebiliriz? Bu tabii arkada büyük bir DSP dönüyor. Digital Signal Processing hesaplamaları dönüyor. Bunu da bahsedeceğim size. Ben işin biraz daha inek kısmından bahsedeceğim ki meraklısı arkadaşlarımız da olayın farkına varır. İnşallah bu da onlar için bir ne bileyim umut olur veya bir şey olur ya ben de oturup ben de yapacağım diyebilecekleri bir video olur diye düşünüyorum. Yani plugin kick'e atıyorsunuz. Kickleri canavara çeviriyor. Tamam. Kick mix'inde mükemmel bir şey. Ama iş o kadar basit değil ya. Yani Mixyap'ta en azından kendi pluginini tanıtırken işin detaylarından bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu karşımda gördüğünüz kick'te, Kickshaper'da pardon, şöyle bir olay var. Buradaki en büyük düğme deboom düğmesi. Bu düğme ne biliyor musunuz? Bu düğme normal şartlarda bir kick'i işte o patlayan yerlerini, ne bileyim hani hoparlörleri şişiren, titreyen yerlerini, özellikle trap, rap, tekno gibi parçalarda, çünkü wavelength uzun olarak çalar o. Low frekans çok uzun süre sustain eden tarzlardan bahsediyorum. Mesela 808 vurduğu zaman bom diye uzun uzun gider ya. İşte bu tarz durumlarda hoparlörün göbeği öne doğru çıkıyor.
Ve o titreşim çok dar olduğu için, dinamik aralık çok dar olduğu için hoparlörü zangır zangır titretmeye başlıyor. Şimdi bunun önüne geçen bir düğme bu. Ve bu ne yapıyor biliyor musunuz? Bu low frekansların wavelength'ini ölçüyor ve bu wavelength'ini kısaltıyor. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Kick'in o dibindeki uğuldayan enerjiyi yumuşatmış oluyoruz. Ve sadece kick'in low bölgesine, işte orada bir linear phase mevzu var. Low bölgesine etki ediyor. Yani hiçbir şekilde fazı değiştirmeden ya da low cut attığınızda bazı arkadaşlar çok takılıyor bu low cut mevzusuna, işte faz değişiyor bilmem ne. Ya onlara takılmanıza gerek yok ama bunda öyle bir sorun da yok. Wavelength'i kısaltıyor ve kick'i yumuşatıyor. Mesela şurada hemen etkisine bakabiliriz. Görüyor musunuz? Kick uzun ve büyük bir kick'ten kısa kick'e dönüştü. Yani bunu şu anda volume shaper'la falan da yapamazsınız. Çünkü niye? Volume shaper'lar bir tempoyu takip etmek zorundadır. Ve bu tempoda burada şimdi biz temposuz bir şekilde yapıyoruz. Yani bu inanılmaz bir teknoloji arkadaşlar. Yani gerçekten kendim yaptım diye söylemiyorum. Acayip bir teknoloji. İşte volume shaper kullanırsınız, işte EQ kullanırsınız, bilmem ne yaparsınız ama kick'in uzunluğunu kısaltamazsınız. Yani teknik olarak şu işi yapıyor arkadaşlar. Bu kick'i alıyor ve bu buna böyle kick'i kısaltıyor. Anlatabiliyor muyum? Güç olarak kısaltıyor. Ve bunu kick'in uzunluğunu bozmadan yapıyor. Bakın yavaş yavaş kısalıyor. Bunun olayı bu. Yani bu sadece şu düğme bile tek başına birçok işinizi halledecek bir düğme. Niye? Çünkü kick bass diziyorsunuz işte trap bir parçada veya beat'iniz var. Kick bass diziyorsunuz, techno yapıyorsunuz, tech house yapıyorsunuz veya işte rock yapıyorsunuz, her neyse. Kick bass diziyorsunuz ve bu o altları bass line'la beraber birlikte aynı faz olsun, fazı ters olsun fark etmez. Hoparlörü şişiriyor ve üst üste bindiği için volüm olarak çok uzun bass line kullanıyorsan kısa kick kullanırsın. Çok kısa bass line kullanıyorsan uzun kick kullanırsın diye bu işte plugin o işe yarıyor. Oradaki biz wavelength'i kısalttık ve şu enerjiyi aldığımız için hoparlörler normalde mesela benim karşımdaki hoparlörler hayatta işte 75-80 dB'nin üstüne çıkamaz. Eğer gerçekten mix şişiyorsa, mix patlıyorsa çıkamaz ama isterseniz kendiniz de deneyebilirsiniz. Ben kick'in yani dB'mu bu ayara getirdiğimde volümü istediğiniz kadar açabileceksiniz. Ama şimdi bunun şöyle bir dezavantajı var. Eti gidiyor değil mi? Şu eti O eğitini aslında çok fazla gitmese de o gücü, o sağlamlığı biraz olsun yumuşatıyor. Onun da çözümünü şöyle düşündüm. Dedim ki kardeşim ya buna bir tane subsynth üretelim. Subsynth dediğimiz olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sine wave sinyalini alıp kick vurdukça oraya işte 30 Hz, 40 Hz nasıl ayarlarsanız frekansını bu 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 diye bir ses ekliyor. Ve bunu yapabilmeniz için de attack, release ve bu tarz ayarlara ihtiyacınız var. Kimisi otomatik yapıyor. Onların da timing problemleri oluyor. Çok iyi ayarlanmasına rağmen. Yani kick işte atağa vurduktan sonra dıp diye vurduktan sonra yaptırıyor ya. Dıbu, dıbu, dıbu. Yani ayrı ayrı böyle ufak ufak milisaniyelik hatalar oluyor. Ben bunu dedim nasıl çözerim? Onun yerine dedim ki ya ben bu filtreleri rezone edersem, yani şuradaki tail knob'ıyla rezone edersem bu sorunu ortadan kaldırırım. Ama dedim neyi rezone edeceğiz? Yani bunun domine kick'in bir frekansı var sonuçta, bir notası var, bir şeyi var. Bunu neye göre bulacağız? Ondan sonra elle gireriz ya dedim. Gelip işte atıyorum şurada FabFilter atıyorsunuz da bir tane Pro 2 atıyorsunuz da çalarken kick'in frekansının domine olan yeri neresi ölçüyorsunuz ya, mesela 75 Hz falan gibi böyle. Ondan sonra orayı böyle açıyorsunuz. Onun aksine bunu dedim biz ölçelim. Yani diyelim ki kardeşim biz bu frekansı otomatik bulmanı istiyoruz. Dolayısıyla find düğmesi de bu işe yarıyor. Basıyorsunuz. En sağlıklı frekansı notasına uygun bir şekilde size sunuyor. Ve daha sonra tail açtığınızda bakın dıbıv dıbıv yapmıyor değil mi? Dum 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 yapıyor. Çok iyi dinleyin. Dıbıp dıbıp değil de dum dum yapıyor. İşte mevzu burada arkadaşlar. Burada timingle alakalı bir problem yok. Sadece filtreyi rezone ettiriyoruz. Aslında bu zamana kadar niye kimse yapmadı bilmiyorum. Çok basitçe çözülebilecek bir mevzuymuş. Oturup araştırınca bulabiliyorsun. Ve atıyorum diyelim ki ya ben bundan memnun kalmadım kardeşim yani. 59 tamam doğru ama ben başka bir frekans istiyorum. O sana her zaman doğru frekansı veriyor. Ama sen diyorsun ki ya bir oktav aşağısı olsun, bir oktav yukarısı olsun falan gibi. Geliyorsunuz buraya. Bunu duyamayacaksınız. Çok iyi bir kulaklıkla veya hoparlörle dinlemeniz lazım. 40 Hz'de sub'ları rezone etmeye başladı. Bu şekilde manuel olarak da parçanın tonuna göre ayarlayabilirsiniz.
Ama bunun arkasındaki işte o rezone eden frekansı bulma algoritması o kadar iyi olduğu için buna basmanız yeterli. Yani kick'e en doğru frekansı buluyor. Şimdi tail dediğimiz mevzu, kuyruk kısmı, yani kick'in kuyruğunu eklemiş oldu. Bunun hem uzun yapabilirsiniz hem de ters rezone ettirerek frekansı kısa yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Duyuyor musunuz? Bakın biz deboom açsak bile artık orası gitmiyor. Yani o eti kaybetmiyoruz. Ve şu anda ne yaptık biliyor musunuz? Kick'inizi küçük hoparlörleri veya işte büyük festival hoparlörlerini düşünün. Gümbür gümbür vurduracak ve basını gücünü kaybetmeyecek frekansa çektik. Yani 60 Hz'e çektik. Bu muhtemelen aşağı frekanslarda hoparlörleri şişirecekti. Küçük hoparlörleri nitekim şişiriyor da. Kulağımda da duyabiliyorum bunu. Öncesi ve burada artık rezone bir filtre olduğu için kuyruğu da rezone olarak eklediği için yeni bir dinamik eklemiş olduk. Yani kick'in dinamiğini o ezilmiş ne bileyim sample kullandınız, patlamış bir sample kullandınız. Kick'in dinamiğini tekrar yerine getirmiş olduk. Ve bir bass line'ınız olduğunu düşünün. Bom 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 diye bir bass line yaptığınızı düşünün. Kuyruk, kick'ten gelen kuyruk tonal olarak doğru olduğu için bass line'ınızla mükemmel uyumlu bir şekilde çalışacak ve bass line'ınızla çakışmayacak arkadaşlar. Yani siz oraya Motive'nin albümündeki parçalarda da bu konsept kullanıldı. O kickleri bana soruyorlar işte o bass line, o kickler nasıl vuruluyor? Mesela zip, zip parçasında, restoran parçasında, romantik parçasında. Bunların hepsi arkadaşlar işte bu teknikle yapılmış. Yani o kick'i tavana asıp güm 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 vurdurma olayını bu şekilde sağlamış olduk. Şimdi thump dediğimiz kısımda şöyle düşünün. Burada bir enteresan bir algoritma var. Şimdi normal şartlarda şunları sıfırlayalım. Şimdi normal şartlarda transient shaper'ların şöyle bir problemi var. Mesela bir kick'in clean'i açacaksınız değil mi? Atağını. Tik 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 diye o kemiğini duyuracaksınız. Problem şu. İşte 4-4 şunlar böyle geliyor ya tıp tıp tıp. Bak buraya kadar hiçbir problem olmaz. Hatta deneyelim bir tane. Ben buraya koydum. Meşhur SPL Transient Shaper. Şimdi bunun atağını açacağım ben.
Bakın dikkat edin. Şu ana kadar okey iş yapıyor. Problem yani herkesi çok fazla anlayacağınız bir şey değil. Ama şurada kickler sıralı vurduğunda ikinci vuran kick'i iyi dinleyin. Pam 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 puf pam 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 pup yapıyor değil mi? Orayı kaçırıyor, görüyor musunuz? Çok kaçırmıyor ama. Ama bunu daha ekstrem hale getirelim. Mesela bir trap beat'te veya işte herhangi bir hiphop parçada kickleri brrrt brrrt saydırdığımız oluyor değil mi? Fill yaptırdığımız tot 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 brrrt falan diye saydırdığımız oluyor. Burada o örneği göreceksiniz ve işte dünya ünlü SPL'in plugininin, Transient Shaper plugininin ne hale geldiğine bakın. Bu çoğu Transient Shaper'da böyle arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Şurayı iyi dinleyin. Kick'in kemiği gitti. Tırırt yapıyor ya, tırırt. Bakın şurada tamamen sıçıyor yani. Dolayısıyla buna bir çözüm bulmamız lazımdı. Problem ne biliyor musunuz arkadaşlar? Problem bu tarz pluginler kick'in tüm enerjisinden faydalanarak atağı trigger ediyor. Atak algoritmasını. Düşündüm taşındım, dedim ki ya bununla sevgili Kurtuluş'la kafa kafaya verdik. Dedik ki ya arkadaş bizim olayımız click'in olduğu frekansta, yani click'i arttırmayla uğraşıyoruz. Ne yapabiliriz? Düşündük düşündük, dedik ki ya o zaman yani olay yani çünkü kick'in transientini açmak istiyorsanız o transient yani atak kısmı genelde yüksek frekanslarda olur. Yani düşük frekanslarda olmaz. Ha dedik, o zaman ne yapacağız? Biz bu atağı yani click sesini trigger ettireceksek şöyle yapmamız lazım. Üst frekanslardan ses çekmemiz lazım. Yani tetikleme mekanizmasını kick'in bütün alt enerjisini iptal edeceğiz. Yani kick'in low frekansının yavaş çalışan wavelength'ini mevzudan çıkaracağız ve hızlı çalışan high frekanslardan alacağız ki burada timing çok hızlı olduğu için plugin sıçmasın. Yani click'i hala duymaya devam edelim. Şimdi deneyelim. Bakalım KickShaper bunu kurtarabiliyor mu? Gördünüz mü? Kick'in click'ini hala almaya devam ediyoruz. Niye? Çünkü kendisi, plugin'in kendisi low frekansları tamamen devre dışı bırakıp trigger mekanizmasını, tetikleme mekanizmasını üst frekanstan alıyor. Aslında çok basit bir çözümü varmış bunun. Niye hiç kimsenin aklına gelmedi bu zamana kadar bilmiyorum. Yani bütün transient shaper'lara bakın arkadaşlar.
Hemen hemen hepsi çok ciddi şekilde burada patates oluyorlar. Özellikle şurada. Ve dolayısıyla bir kick kanalı geldi diyelim işte 2 dakika uzunluğunda ve sürekli böyle saydırmaların, fillerin olduğu bir kick kanalı. Trap parçada. Ne yapıyorduk biz önceden? Kesiyordum. Tak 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 ya bir sampler'a atıyordum. Onun notasını çıkartıyordum. Transient'le açıyordum. Öyle yediriyordum. Yani bir yarım saatim gidiyordu. Şimdi tek tuş. Ve thump da aynı şekilde. Bu thump dediğimizde kick'in sustain'ini açıyor. Aynı mantığın tam tersini düşünün. Thump da üst frekanslardan tetiklenmeden low frekanslardan tetikleniyor. Bum bum bum. Anlatabiliyor muyum? O mevzuyu oradan alıyoruz yani. Bu şekilde çözmüş olduk. Bundan sonrası zaten çok fazla üzeri, yani ton bölümüyle enhance bölümü. Burası da arkadaşlar sadece kicklere özel. Benim tasarladığım, benim genelde kullandığım EQ'larda yaptığım ayarların buraya yansıttığım hali. Low'ları da açsanız da kıssanız da kick'in enerjisi artar. Şöyle göstereyim. Dikkat edin. Low frekanslarda yumuşama oluyor ama kick'in atak kısmında, punch kısmında hala yükselme var. Yani bu gördüğünüz bir aslında şöyle çalışan bir sistem. Bark scale diye bir olay var arkadaşlar. Bir kick'in kendini domine eden kendi içerisinde frekans var. Bu biraz kafanızı karıştıracak bir şey. İşin yani dijital sinyal processing'de alakalı veya kulak duyumuyla alakalı bir şey. Şimdi Bark dediği Bark scale'ında bir seste mesela low'ları açtığınızda tizlere hiçbir şey yapmasanız bile parça boğulmaya başlar. Algısı boğulmaya başlar. Yani bazı frekanslar birbirlerini maskeliyorlar. Yani kick'le bas arasında mesela iki kanal arasında işte çakışmalar oluyor ya, maskeleme frekansları. Aynı şey frekans dengesinde de, insan kulağının duyduğu frekans dengesinde de geçerli. Buna da Bark scale deniyor. Bark skala yani. Bu Bark skaladan yola çıkarak buna matematiksel hesaplamalarını çıkardım. Bizim gelişmiş ses teknikleri grubundaki arkadaşlar bilir. Matematiksel hesaplamalarını çıkardım ve EQ'yu ona göre düzenledim. Yani bir tarafı o düğmeyi dikkat ederseniz artı eksi yazmaz. Niye? Çünkü ne artıdır ne eksidir. Sağa doğru çevirdiğinizde low bölgeyi domine edip onu ayrıştırır. Bu tarafa çıkardığınızda, öbür tarafa çevirdiğinizde low bölgeyi dominasyonunu azaltır. Yani farklı bir ton bu arkadaşlar. EQ'dan EQ gibi görünebilir ama tam tersi. Cut dediğimizde 40 Hz'e kadar o bütün bu işlemleri yaptıktan sonra hala daha ufak tefek distortion'lar olabilir. İşte hoparlörleri şişiren distortion'lar. Bunu 6 dB slope'la hafif içeri doğru girdiğiniz zaman mükemmel bir şekilde konuyu kapatmış oluyorsunuz.
Bakın kick'in enerjisi ve volümü düşmüyor. Aynı şey midlerde de geçerli. Çamurlaştıran, kick'in et kısmını ayıran kısımdan farklı bir teknikle arkadaşlar bir tarafı indirirken bir tarafı kaldırıyoruz. Yani bunların hepsi de birbiriyle harmonik olarak uyumlu frekanslar. Yani bu bildiğiniz bir EQ değil anlayacağınız. Bakın kick'in click'ini ortaya çıkardık. Rezone ettiriyoruz şimdi. Aynı şuradaki taktiği kick'in click'ini rezone ettirmede de kullanıyoruz. Ve bununla birleştirdiğinizde yani buradaki her şey birbiriyle uyumlu ve bağdaşık bir şekilde çalışıyor. Bakın kemiği oraya getirdi, görüyor musunuz? O kick'in kemiğini. Olay bu. Şunları bir resetleyelim. Daha sonra depth dediğimiz bir mevzu var. Depth de şu arkadaşlar. Benim analog bir hardware'dan, buradaki benim cihazlardan birinden tesadüf eseri bulduğum bir sistem. Buna ben bir isim vermek istersem default state diyebilirim. Yani hiçbir şey yapmadığı halde sesi ondan geçiriyorsunuz ya analog cihazdan. Ona bir hafif dengesizlik ekliyor. Sağ solda işte ufak tefek işte. Ve bu bir derinlik yaratıyor. Öne arkaya bir derinlik yaratıyor. Analog cihazların olayı bu zaten. Öne arkaya derinlik yaratıyor. Bu kusursuzluğu emüle edip onu ölçüp convolution'ı çıkartıp burada convolution hale getirdim ve depth'te ve bunu da extreme ayarda kullanabiliyoruz. Parçanın kick'ini öne doğru getirecek ve öne arkaya bir derinlik ekleyecek. İyi dinleyin. Duyuyor musunuz? Ve analoğun verdiği eti biraz daha overdrive ederek depth'te iyice abartarak kick'e inanılmaz bir güç sağlıyoruz. Taş gibi oldu. Şimdi bu convolution olayında şöyle bir sorun vardı. Tizleri çok fazla parlatıyordu. Tizleri de şişiriyordu ve sanki böyle nasıl diyeyim size işte stereo widener efekti eklemiş gibi geliyordu. Bu depth'i açtıkça cut yapıyor. Yani üst bölgeleri, tizleri de keserek geliyor ve şu gördüğünüz geniş eti kick'e eklemiş oluyor. Ve click'le kombin ettiğinizde o eti kesiyor, tizleri parlatmadan click'i tekrar yerine getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Acayip bir şey burası. Yani çılgın atıyor şu anda. Bakın hafif açarsanız öne arkaya bir derinlik yapıyor ve açtıkça kick'in göbeği güçleniyor.
Heat dediğimiz kısımda yani klasik bir satürasyon. Benim çok sevdiğim bir satürasyon var. Oradan ölçmüştüm. Harmoniklerini çıkartıp aynı bu şekilde buraya ekledim. Bakın ne kadar zenginleştiriyor sound'u. Ve bunları kombine ettiğinizde bir anda kick mix'iniz bitti bak. Depth'i açtım, heat'i açtım ve kick'ten almak istediğim gücü aldım. Hiçbir şey yapmama gerek yok arkadaşlar. Oturup saatlerce kick mixlemeye gerek yok. Bakın. Şimdi tabii volüm farkları var ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir parçada kick her zaman mastering'de de mixing'de de en domine sestir arkadaşlar. Özellikle de elektronik müzikte. O yüzden kick'in volümü yükselmiş bilmem ne, onlara kafaya takılmayın. Bunun auto gain'e ihtiyacı yok bu plugin'in. Bunun amacı zaten kick'i tavana asmak. Kick'in maksimum o dinamik aralıkta maksimum gücünü ortaya çıkarmak ve hoparlörleri şişirmeden bunu sağlamak. Ama gain'leri eşitlerseniz de farkı duyacaksınız. Kick'teki ete bak. Olay bu yani. Punch dediğimizde bizim klasik SSL G-Bus kompresörü vardır. G-Bus kompresörünü ben aldım. Tabii her kick'te çalışmıyordu ve bunu tuttum, yeniden bazı parametrelerini değiştirdim ve yani bu bir modifiye edilmiş G-Bus kompresör gibi düşünebilirsiniz. Bunun parametrelerini, atağın akışını veya release'in akışıyla alakalı ufak tefek değişiklikler yapıp ortaya kick'in kemiğini, click'ini ortaya çıkartan bir punch modülü oluşturdum. Bakın dikkat edin. Punch açtıkça click de ortaya çıkıyor. Ve işte burada ton devreye giriyor. Bu click fazla geldiği için burada high'larla o rezoneleri alıyoruz. Olay bu yani. Yani her şey böyle santim santim, en ufak ayarına kadar ince ince nakış gibi dikilmiş bir plugin bu arkadaşlar. Burada da klasik clipper'ımız var. Bu clipper'ı da ben kendim modifiye ettim. Bazı harmonikleri fazla geliyordu. Onları kıstım. Low bölgeye daha çok etki eden bir clipper bu.
Bakın en ufak dahi patlama, bozulma olmadan maksimuma dayıyoruz, görüyor musun? Sadece güçleniyor. Yani yırtılmıyor veya işte korkunç bir distortion'a dönmüyor klasik clipper'lar gibi. Burada da limiter'ımız var. Bu limiter'da output'tan önce bütün her şeyden sonra output'la arada kalan bir limiter. Bu da işte atıyorum kimi trance parçalarda veya hardcore parçalarda, hard teknolarda input'u drive edersiniz ve buraya doğru şişirirsiniz kick'i. İyice basarsınız yani. Size onu sağlıyor. Gördünüz mü? Invert dediğimiz zaten klasik faz çevirme. Yani fazı 180 derece, fazla demeyelim. Polarity 180 derece çeviriyor. Ve bu da işte kick'in kulağınızdaki hoparlörle uyumlu mu, değil mi? Ona bakıyorsunuz işte. Faz tersse işte kick'te. Polarity'de nasıl duyduğunu, nasıl çaldığını duymanız için bende olmazsa olmaz bir şey bu. X4'te dediğimiz linear phase algoritma arkadaşlar. Linear phase oversampling algoritması. Normal şartlarda kick ile uğraştığınız için kick'in frekansı insan kulağının çok altında kalan bir frekans. Yani genelde kick'in en sağlam, en sağlıklı olduğu kısımlar işte 7000-8000 Hz'e kadar gider. O yüzden oversampling'i çok fazla kullanmanıza gerek yok. Ama oversampling kimisi seçici oluyor. Bazen tizli bir kickle uğraşırken pırıl pırıl çalsın istiyorsanız X4'ü açabilirsiniz. Tabi bu da doğal olarak CPU'nuza yüklenecek. Bu clipper algoritmasını, heat algoritmasını, depth algoritmasını biraz daha yani düzgün çaldıracak bir oversampling olayı. Hesaplama keskinliğini arttırıyoruz ama dediğim gibi gerek yok. Presetler var. A presetini B presetine copy yapabiliyorsunuz veya işte ileri geri yaptığınız bir ayarı beğenmediğiniz geri yapabiliyorsunuz. Studio One'da VST 3 kullanıyorum şu anda. VST 3 kullanıyorsanız double click yapıp reset yapabilirsiniz. Sağ klikle double click yapıp reset yapabilirsiniz. Çift tıkladığınızda istediğiniz değeri girebilirsiniz. Burada arkadaşlar şöyle bir şey daha var. Gördüğünüz gibi kick'in rezone edecek filtreyi notasına göre de seçebiliyorsunuz. Mesela bulduğu frekansın altı 29'muş. Gördünüz mü? Bir alt oktavı. Otomatik olarak hesaplıyor yani. Her şeyi düşündük. <laughs> Ondan sonra VST versiyonunu kullanıyorsanız sadece sağ klik yapmanız yeter. Klik yapmanız yeterli.
Ama Studio One'da bir kere yaptığınızda şu otomasyon menüsü açılıyor biliyorsunuz. Ama bir daha tıkladığınızda default yapabilirsiniz. Yani sıfırlayabilirsiniz. Otomasyonlar falan çalışıyor. Bu MIDI'de arkadaşlar. MIDI'yi aktif ettiğinizde ekstra bir MIDI kanalından Studio One'a, Studio One'da mesela bir MIDI kanalı açtınız, enstrüman kanalı açtınız. Enstrüman kanalına Kickshaper koydunuz. Enstrüman kanalınızda da kick'i trigger eden bir mekanizma var. Ya da işte bir sampler var. Geliyorsunuz Kickshaper'ın olduğu kanala output'unu buradaki attığınız Kickshaper'a gönderebiliyorsunuz. Bu kadar basit. Ama kullanmayacağınız eminim. Çünkü zaten algoritması çok iyi olduğu için düzgün çalışan bir sistem. Çok fazla da problem yaşayacağınızı sanmıyorum bu konuda. Ama denemek isterseniz bazısı MIDI MIDI diye tutturuyor. MIDI de kullanabilirsiniz. Olay bu. Umarım beğenmişsinizdir. Bununla ilgili Ali Ozan hocam bir video çekmeyi düşünüyor. Bakalım başka videolarda, Türkçe videolarda gelir herhalde bununla alakalı bunu kullanırken. Plugin'in basit olmadığını, arkasında çok çok geniş bir algoritmaların döndüğünü, çok ince hesaplamaların döndüğünü göstermek istedim size. Ve bütün düğmelerin artık ne işe yaradığını çok daha iyi biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.